MisMisTariflerden merhabalar. Bugün sizlerle dışarıda yediklerinizi aratmayacak, hatta daha da lezzetli diyebileceğim, evde yapılacak tadı enfes şiş kebap tarifini vermek istiyorum. İzleyen herkes kolaylıkla yapabilir. Yapımına başlayalım. Bir tane domates, iki tane soğan, üç diş sarımsağı rendeleyelim. İçine yarım kilo kıymamızı ilave edelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı galeta unu ekleyelim. Kırmızı biber, kimyon ve tuzumuzu da koyalım. Elimizle yoğuralım. Kıymalı harcımızın ağzını kapatıp bir saat buzdolabında dinlendirelim. Fırın tepsisine yağlı kağıt serelim. Bir tabağa da biraz su koyalım. Elimize biraz su alıp harcımızı şişlere saralım. Üzerlerine fırça yardımıyla sıvı yağ sürelim. yüz seksen derecede yirmi beş dakika pişirelim. Tahta şişler marketlerde satılmakta. Kebaplarımız pişerken sumaklı soğanımızı hazırlayalım. Biraz maydanoz ve bir soğanı doğrayalım. Üzerine bir tatlı kaşığı sumak, bir çay kaşığı tuz dökelim. Elimizle güzelce ovalım. Kebaplarımızın yanında içilecek buz gibi ayranımızı da yapalım. iki kaşık süzme yoğurt, bir çay kaşığı tuzu blenderımıza alalım, karıştıralım. Bardağımızın içine önce buzlarımızı, sonra ayranımızı dökelim. Tarifimi denemek isteyenler için malzeme listesini açıklama kısmına bıraktım. İzleyen herkese teşekkürler. Hoşça kalın.